Her evde bir cenaze var. Her evde. Yani nasıl burada hayat normal? Ben sadece Kahramanmaraş için konuşuyorum. Adıyaman daha beter. Hatay beter. on bir bin insan ne demek Kahramanmaraş'ta sadece? Biz niye betonların altında kalıyoruz? Sene bilmem kaç olmuş yani. Biz her şeyi yapabiliriz. Biz niye okyanusu geçip derede boğuluyoruz? Sene bilmem kaç olmuş, otuz beş bin insan depremde öldü diye niye bunları konuşuyoruz? Biz sağlam bina yapamayacak bir ülke miyiz? Yapabiliriz. Gelin hep beraber seferber olalım. Herkes korkmasın, kaçmasın. Gerekirse çadırda kalalım. Ben varım. İki yıl mı? İki yıl çadırda kalırım. Ama yeter ki bu binalar sağlam olsun. Şu çatal nasıl oynamadıysa demek yapılabiliyor. Yapmış adam işte. İşini yapmış adam ya. Çalmamış, çırpmamış. Ahlakı, namusu bina dikmiş. Ama yüzde beş için, yüzde beş kar etmek için yani bir sürü insan işte mezar oldu. Betonların altında kaldılar. Günah değil mi? O ateşin başında insanlar benim cenazem mi çıktı, benim çocuk mu çıktı, benim oğlan mı çıktı diye ceset torbaları açıp yüzden teşhis etmeye çalışıyor insanlar burada günlerdir.